Merhaba arkadaşlar, Nasıl Yapılır kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü e, videomuzda bu elimde görmüş olduğunuz bence çok güzel olan bir motifi anlatmak istiyorum ve üç renge ihtiyacımız var. Tabii ben üç renkten yaptım. Siz isterseniz farklı renklerde araya e, koyabilirsiniz. E, şu anda buna üç renk ihtiyacımız var ve eğer iplikleriniz hazırsa birlikte yapmaya başlayabiliriz ve kanalıma abone değilseniz abone olup destek verirseniz çok mutlu olurum. Zil butonuna da basıp aktif hale getirirseniz bundan sonraki videolarım yayınlandığı zaman size bildirim gelir. Motifi keyifli öreceğinize inanıyorum. Çünkü ben keyifli örüyorum. İnşallah size de o keyfi geçirebilirim. Yine her zaman olduğu gibi yuvarlak başlangıcı olan motiflerimizi sihirli yuvarlakla başlıyoruz ve sihirli yuvarlağımızın ortasına on altı tane ikili trabzan yapacağız. Sihirli yuvarlağımızı yaptık. Toplam on altı tane ikili trabzanımız olacak. altı, yedi, hızlıca yapalım. sekiz, ikili trabzan, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Bir bakalım. Zincirimiz bir sayarsak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Evet, şimdi bunu kapattık. İlk yaptığımız zincirin üstüne batıyoruz ve şu göbek oluşumunu yapmış oluyoruz. Sağlamlaştıralım. Geri kaçmasın, bozulmasın örneğimiz. Özellikle sihirli yuvarlağın içindeki şu ipliği iyi sağlamlaştırmak lazım. Kesersek ve geri kaçarsa yuvarlağımız bozulur. Şimdi ikinci rengimize geçiyoruz. İkinci rengimiz için toplam bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane popcorn dediğimiz kabartmalardan yapacağız. on altı tane trabzanımız var. Demek ki biz bunun birinde yapacağız, birinde atlayacağız. Şöyle yapalım.
Herhangi bir ikili trabzanın üstünden başladık. Aynı noktaya toplam beş tane ikili trabzan yapacağız. iki, üç, dört ve beş. İpi bırakıyorum. İlk yaptığım ikili trabzanın tepesinden tığımı takıyorum. İlmeğimi onun içinden geçiriyorum ve kabartmamı yapıyorum. üç tane zincir var aralarında. Bir tane atladık. İkinciye geçtik. bir, iki, üç, dört ve beş. Yine ipi bıraktım. Birinci trabzanın tepesinden bıraktığım ipi geçirdim ve aralarında üç zincir. Yine bir tane atladım. İkinciye beş tane ikili trabzan yapıp kabartmalardan yapacağım ve toplamda sekiz tane kabartma olacak. Bu sırayı tamamlayıp gelelim. Sırayı bitirdik. Şöyle ilk başladığımız noktaya kaydırma yöntemiyle batıp bu ipliğimizi sağlamlaştırıp keselim. Üçüncü rengimize geçeceğiz. Üçüncü rengimiz beyaz. Yine herhangi bir noktadan başlayalım. Şuradan başlayayım mesela bunu. Her bir popcorn'un kapatma noktasına bir tane trabzan gelecek. Bunu bir trabzan sayalım. üç. Şu boşluklarda üçer zincir çektiğimiz boşluklarda bir, iki, üç tane ikili trabzan. Şu geçiş noktasına bir tane ikili trabzan. Yine boşluğa üç tane ikili trabzan. Geçiş noktasına bir tane ikili trabzan. Yapalım beraber. üç, burada bir. Zincirlerde üç, kabartmaların tepesine bir.
üç, kabartmaların tepesine bir tane. bir, iki, üç. Burada zaten başlarken zincir çekip başlamıştık. O zinciri bir tane trabzan saymıştık ve onun tepesine batarak sağlamlaştıralım. Beyazla işimizi bitiriyoruz. Şu ilk beyazı yaptık. Şimdi yine açık mavi ile kabartmalar yapacağız. Bu sefer kabartmalarımız toplam on altı tane olacak. Açık mavi ipimizi alalım. Herhangi bir noktadan başlayalım. Yine tepeden başlayayım. Bir tanesi karşılığına gelsin. Şuradan başlayalım. Burada bir, iki, üç, dört, beş tane yaptık. İpi bıraktık. Alt tarafta yaptığımız gibi. Arada iki, üç zincir çektik. Bir atladık, öbürüne geçtik. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. İpi bıraktık. İlk yaptığımız trabzanın tepesinden ipimizi geçirdik. bir, iki, üç zincir. Bir atladık, bir sonrakine geçtik. Bu sırayı da bu şekilde toplam on altı tane kabartma olacak şekilde yapıp gelelim. Kabartmalı sırayı bitirdik. Şöyle kapatalım. Bir sonraki sıramız yine beyaz trabzanlardan oluşan bir sıra olacak. Yine beyaz ipimizi alalım. Herhangi bir noktadan başlayabiliriz. Boşluklarda zincirlerin üzerine dört tane ikili trabzan olacak. iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Kabartmaların tepesine bir tane.
Boşluğa yine dört tane, üç, dört. Kabartmanın tepesine bir tane. Boşluğa dört tane, bir, iki, üç, dört. Kabartmanın tepesine bir tane. Bu şekilde bu sırayı bitirelim. Şimdi beyaz sıramızı geçtikten sonra artık kare formatını vereceğiz. İpliğimizi arkaya temizleyelim hafiften. Şimdi bu sırada kare formatını vermeye başlayacağız artık. Lacivertimizi alalım elimize. Herhangi bir noktadan şuradan başlayalım. Burası köşe olsun. Tam köşede bir tane üçlü trabzanımız var. Sonrasında her bir trabzanın tepesine batarak gidiyoruz. bir, iki, üç, dört tane ikili trabzan. Bir tane üçlü trabzan, bir, iki, üç, dört tane ikili trabzan. Sonra tığ doladık. Yarım trabzan yapıyoruz. bir, iki tane. Ardından sıradaki yedi taneye sık iğne yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şimdi burada yaptığımızın tam tersini yapıyoruz. iki tane tığ doladık. Yarım trabzan. Bir kere daha. Şimdi dört tane ikili trabzan. bir, iki, üç, dört. Burası bir kenar oldu.
Şimdi tam köşe noktası burası olacak. İki kere doladık ve üçlü trabzan yapıyoruz. Köşede iki zincir dönüş için. İki, e, iki kere doladık. Aynı noktaya köşe dönüşü olacağı için bir tane daha üçlü trabzan yapıyoruz. Sonra burada yaptığımız aynısını bir köşeyi daha beraber yapalım. bir, iki, üç, dört. dört tane ikili trabzan. Tığ doladık. bir yarım trabzan. Tığ doladık. İkinci yarım trabzan. Sonra yedi tane sık iğne. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tığ doladık. Yarım trabzan. bir, tığ doladık. iki, tığ doladık. dört tane ikili trabzan yapacağız. Her bir sık, e, trabzanın başına iki, üç ve dört. Tığa iki kere doladık. Gelen trabzanın tepesine bir tane üçlü trabzan yapıyoruz. Köşe oldu burası. iki zincir. iki kere doladık. Aynı noktaya bir tane daha üçlü trabzan yapıp köşe dönüşünü yapıyoruz ve diğer iki kenarı da bu şekilde yapıp gelelim. Sıramızı bitirdik şimdi. Ee, bir zincir çekelim. Şöyle yarım trabzanla burayı bağlayalım. Aynıyla devam edeceğiz, aynı iple. bir, iki, üç zincir çektik, köşe dönüşü yapacağız. Burada zincirin üstüne toplam üç tane ikili trabzan olacak. Zincirle birlikte üç oldu. Sırada üç tane ikili trabzan yapacağız. Her bir trabzanın tepesine birer tane gelecek şekilde. üç. Sonrasında üç tane yarım trabzan tığı doladık. iki, üç. Devamında dokuz tane sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
Tığ doladık, yarım trabzan, tığ doladık, yarım trabzan, iki tığ doladık, yarım trabzan, üç. Tığ doladık, ikili trabzan, bir, ikili trabzan, iki, ikili trabzan, üç. Köşe noktasına geldik. Şu zincirin üstüne bir, iki, üç. üç tane battık. Şimdi burada köşe dönüşünü üç zincir çekiyoruz ve aynı noktaya üç tane daha diğer kenar için gerekli olan trabzanları yapıyoruz. üç zincir çekme sebebimiz şu kadar kalabalık örgüyü bir sonraki sırada burada yapacağız, o yüzden. üç tane ortada ikili trabzanımızı yaptıktan sonra sırasıyla gelen trabzanların üzerine bir, ikili trabzan, iki, ikili trabzan, üç, ikili trabzan. Tığ doladık. bir, yarım trabzan, iki, yarım trabzan, üç, yarım trabzan. Sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz tane sık iğne. Artık kare formatına girdi. Sonra tığ doladık, yarım trabzan, tığ doladık, ikinci yarım trabzan, tığ doladık, üçüncü yarım trabzan, tığ doladık, birinci, ikinci ikili trabzan, tığ doladık, ikinci ikili trabzan, üçüncü ikili trabzan. Yani üç tane orta noktada, üç tane ikili trabzan gelen sıra, e, trabzanların üstüne üç tane yarım trabzan, dokuz tane sık iğne, üç tane yarım trabzan, üç tane ikili trabzan şeklinde gidiyoruz. Tam simetri. Ortaya geldik. bir, iki, üç tane ikili trabzan yaptık. üç zincir çektik. Kenarı döndük ve aynı işlemi bu köşede de yine uygulayacağız ve diğer iki kenarı da bitirip bir sonraki sıra için gelelim. Lacivertli olan sıramızı bitirdik. üç zincir çekelim. Şuraya sabitleyelim. Şimdi yine açık maviyi alacağız elimize. Şöyle.
Şimdiki sıramız şu sıramız. Buradaki trabzanlarımız üçlü trabzan. Şöyle kenar ortasından başlayalım. iki, üç, dört zincir çekersek üçlü trabzana denk gelir. Toplam üç tane üçlü trabzanımız var. iki kere doladık. bir, iki, üçüncüyü çekmiyoruz. iki kere doladık. Hepsini birden kapattık. Arada dört zincir çektik. dört zincir. Toplam köşede dört tane. iki kere doladık. iki kere doladık. Birini çekmiyoruz. iki iki kapatıyoruz. Sonunu kapatmıyoruz. iki kere doladık. Hepsini birden kapattık. bir, iki, üç, dört. Köşede üç tane yuva olacak. dört tane grup oluşturacağız. Pardon. bir, iki kere doladık. iki doladık, battık. bir, ikiden kapattık. Birini beklettik. Birini beklettik. Üçünü birden kapattık. bir, iki, üç, dört. Şimdi iki doladık. Dördüncü grubu yapıyoruz. İkisini kapattık, bekledik. iki doladık. bir, iki kapattık, bekledik. iki doladık. iki kapattık, bekledik. Hepsini birden kapattık. Şimdi burada üç tane yuva oldu. Köşe için üç tane yuva olacak. Şimdi bir sonraki yere geçeceğiz. Aralarda bir, iki, üç, dört, beş, altı tane atladık. Yedinciye batıyoruz. Hiç zincir çekmedik burada geçişte. İkisini kapattık, bekledik. iki doladık. Aynı noktaya ikisini kapattık, bekledik. iki doladık. Bekledik ve üçünü birden kapattık. Burada dört zincir, iki doladık. Aynı yere bir tane daha yapacağız. Bir grup daha. Burada bir V oluşturacağız. İkinci, iki doladık. İki kereden kapattık ve üçüncüyü hep beraber kapattık. Şimdi hiç zincir çekmiyoruz. iki doladık. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane atladık. Yedinciye battık. İkisini çektik, bekledik. iki doladık. Yine aynı şekilde üçünü birden kapattık. bir, iki, üç, dört zincir. iki doladık. Aynı noktaya bir grup daha yapıyoruz.
Köşeye kadar beraber yapalım. Burada hiç zincir çekmiyoruz. iki doluyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. İkisini kapattık, bekledik. Tamamını çekmiyoruz. Son ikiyi bekliyoruz. Kapattık hepsini birlikte. dört zincir çektik. Aynı noktaya bir grup daha yapacağız. Hepsini birlikte kapattık. Zincir çekmeden köşeye geçiyoruz şimdi. Kenarda bir, iki, üç tane V oluşturuyoruz. Köşede dört tane grup yapıyoruz ve üç tane arada yuva var. İlk grubu yapalım. iki doladık, bekledik. iki doladık. Hepsini birden kapattık. bir, iki, üç, dört zincir. iki doladık. bir, ikisini kapattık. iki doladık. bir, ikisini kapattık. Sonra hepsini birlikte. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. üç yuva, iki yuva oldu. üç grup yaptık. Şimdi dördüncü yapacağız. Evet, üç tane yuva yaptık köşede. Şimdi bir sonraki kenar ortasındaki şu V'ye geçeceğiz. Burada zincir çekmiyoruz. iki doluyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedinciye batıyoruz. üç tane üçlü trabzan ama en sonunu kapatmıyoruz. Hepsini birden kapatıyoruz. bir, iki, üç, dört zincir. Burada bir V yapacağımız için aynı noktaya yine bir grup daha üçlü trabzan yapıyoruz. Kapattık. Bu V'yi bitirdik. Şimdi öbür V'ye geçeceğiz. Arada zincir yok. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedinciye batıyoruz. Evet, bu şekilde tüm köşeleri yapıp gelelim. Motifimizin sonuna gelmek üzereyiz. Şimdi şurayı yaptık. Artık en son beyaz kısımlarını yapacağız. Yine şu ortadan köşeden başlayalım.
Köşe ortalarında dört tane ikili trabzan olacak. Birini zincir sayalım. iki, üç, dört. Köşenin yarısını yapalım. Yarısını sonra öbür e, kenarı gelince yaparız. Her bir dört tane zincir çektiğimiz kısma altışar tane ikili trabzan yapıyoruz. iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Hiç zincir çekmeden diğer boşluğa geçiyoruz. Burada da altı tane. iki, üç, dört, beş, altı. Geçiyoruz diğer boşluğa. altı tane. Her bir boşluğa altı tane ikili trabzan yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bir sonraki boşluğa geçelim. Hiç zincir yok. Sadece ikili trabzan. dört, beş, altı. Bir sonraki boşluk. Bu köşede üç tane boşluk vardı. Birincisinde altı tane ikili trabzan. beş, altı. Her bir boşlukta altışar tane yaptık. Kenar dönüşü burası. bir, iki, üç, dört tane ikili trabzan yaptık. bir, iki zincir çektik. Aynı noktaya diğer kenar için dört tane daha ikili trabzan yapıyoruz. Sonra geçiyoruz yine her bir boşluğa altışar tane ikili trabzan yapıp tüm kenarları bu şekilde örüp gelelim. Beyazın ilk sırasını geçtik. Zaten son sırası sıkı iğne. Yalnız şuradaki girintili, girintili olan yerlerde yarım trabzan yapacağız. Şimdi iki zincir çektik. Başladığımız noktaya bağladık bu sırayı. Bir zincir çekelim. Sıramızın başlangıcı belli olsun. Her bir trabzanın üzerine sık iğne yapıyoruz.
Bu da son sıramız, motifimizin son sırası. E, oldukça da büyük bir motif oldu. Örmesi çok zor değil. Hepsi sık iğne yaptık ama şurada diğer grubun ilk başlangıcında yarım trabzan yapacağız. Çünkü burada bir girinti var. Bu girintiyi eşitleyebilmek için yarım trabzan şeklinde örüyoruz. Sonraki beş taneyi sık iğne yapıyoruz. üç, dört, beş. Sonra yarım trabzan, sonraki beş taneyi sık iğne. Tamamen bütün köşeleri aynı şekilde yapacağız. Sadece şurada bir sık iğne, iki zincir, bir sık iğne yapmışız. İsterseniz oraya kadar örelim, sonra da bitirelim. Buradaki ilk trabzanın tepesine yarım trabzan, sonraki bir, iki, üç, dört, beş taneye sık iğne. Doluyoruz yarım trabzan yapmak için. Yarım trabzan yapıyoruz girinti olan kısımlara. Sonrası sık iğne. Burada girinti yok şu geçişte, o yüzden yarım trabzan yapmaya gerek yok. Hepsini sık iğne yapabiliriz. Burada bir tane sık iğne, iki zincir, bir sık iğne şeklinde yapıp dönebiliriz. Sonra yine diğer trabzanların tepesine de sık iğne yapıyoruz. Aralarda yarım trabzan yapıyoruz. Evet, modelimiz bu kadar. Sırayı tamamlayınca örneğimizde, motifimiz de bitmiş olacak. E, açıklama kısmında sık iğne ya da trabzanla biten motiflerin birbirine nasıl ekleneceğine dair bir videom vardı. Onu koy-, koyarım linkini. Oradan bakabilirsiniz. E, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki başka bir videoda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.